Merhaba arkadaşlar, ben Muhammed. Bugün yeni bir Kafa Topu 2 videosuyla şu anda karşınızdayım. Videoma geçmeden önce like atmayı veya kanalıma hala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Sizleri seviyoruz. Bugün yeni bir maçın oyuncusu modunda oynayacağız. Yıkım Lord'una kart çıkartacağız. Önce takımıma gireyim. Burada kaptan benim zaten. Arkadaşlara selam yazayım. Selam. Selamun aleyküm. Evet arkadaşlar. Hemen şimdi maçın oyuncusu oynayacağız. Ama önce sizlerle bir maç atmak istiyorum. Güçlerimizi kontrol edelim. Şu kale alalım. Klon kalecimizi de alalım. Evet, bir maç atalım. Ama önce top sepetimizi açalım. Bakalım ne çıkacak. Bir altın, büyük kale, iki elmas çıktı. Evet, bir maç atalım sizlere. Evet, ilk rakibimiz Spike Sao.
Maç başlıyor. Her iki oyuncuya
Kendisine bol şanslar diliyoruz.
Ve zorlu mücadele şimdi başladı. Yerden gol peşinde. Kalesini mükemmel savunuyor.
Bu bot mu acaba arkadaşlar? Gerçeğe de benziyor.
Top adeta paylaşılamıyor. Gol mü? Hayır. Hayır, direkten döndü. Alta doğru vurdu.
Haydi.
Allah'ım bu nasıl savunma? Sürekli zıplama taktiği kullanıyor.
Bir gol atalım şuna.
İyi vurdu. Gol
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi ilk golümüzü yedik.
Top kafasında, rakibin gelmesini bekliyor. Anlaşılan oyuncular süper güçlerini sonlara saklıyor. Maç çok hareket. Durum
İkinci golümüzü de yedik. Sesini kıstım arkadaşlar, daha iyi konuşabilmek için. Evet, 3-1 yaptık. Arkadaşlar gördüğünüz gibi ben hep yendiğim maçları atmam. Yenildiğim maçları da atarım. Hep kazandıklarımı atmam. Evet, ilk maçımızı kaybettik. Sağlık olsun. Ama güzel bir video oldu diye düşünüyorum. Evet, bunu neyse arkadaşlar, zaten kaybettik. Sağlık olsun. Bari bir el atak çıkalım. Sonra da biraz maçın oyuncusu oynarız sizlerle. Karakterleri gösteririm. Zaten hesabı çekilişe koydum. İnşallah hesabı olmayan iyi bir kardeşime çıkar. Evet.
O golün girmesi lazım. Süreye bastık. Küçük kalemizi de basalım. Büyük kale. Evet arkadaşlar. 2 saniye ilk elimizi aldık. Bakalım videomuz 3 dakika olmuş. Hemen hemen 4 dakika. İlk elimizi aldık arkadaşlar. Şimdi hemen çıkayım. Size karakterlerimi göstereyim. Maçın oyuncusu da oynarız sizlerle. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi hesap full, içinde güzel karakterler var. Evet, gördüğünüz gibi. Bu karakterleri de zaten tamamlarız diye düşünüyorum ileride. Evet arkadaşlar, zaten ilerideki karakterleri açmışız bazılarını. Ama sadece Yıkım Lord'una 75 kartımız var. Kraken 66, Bay Sao 66. Evet arkadaşlar, lafı uzatmadan hemen bir maçın oyuncusu oynayalım. İnşallah Yıkım Lord'una kart çıkartırız diye düşünüyorum. 1'e bastık. Hayır pardon, 2'ye bastık. Şimdi 1'e bastık. Sizce kaça basayım arkadaşlar? 4'e bastık. Kırmızı mı? Hayır. Çok güzel, iyi gidiyor. Kırmızı yemedik derken şom ağzımızı açtık ve kırmızı. Verelim mi sizce arkadaşlar? Değmez diye düşünüyorum. Pes edeceğiz. Evet, tekrar oynuyoruz. Hızlı hızlıca geçiyorum. 4'e bastık. İnşallah burada da kırmızı yemeyiz. 3'e basmış gibi yapıyoruz. 1'e basıyoruz. Evet. 1 mi 2 mi 1'e bastık. 1'e bastık. İyi gidiyoruz arkadaşlar. 3'e basmış gibi yapıyoruz. 1'e basıyoruz. Şimdi 1'e basmış gibi yapıyoruz. 4'e basıyoruz. 3 elmas güzel. Allah, burada da kırmızı gelmesin be. 1'e bastık. Arkadaşlar bayağı iyi gidiyor. Şansımız yaver gidiyor. 2'ye bastık. Haydi be, yapma be. Sizce toplayalım mı çekilelim mi? Güzel ödüller kazandık diye düşünüyorum. Bir 15'e gidelim be. Arkadaşlar şaka maka şansımız yaver gidiyor gördüğünüz gibi. Kırmızıları yemiyoruz çok şükür. Ay kırmızı gelmesin. Kırmızı geldi. Allah'ım inşallah burada da kırmızı yemeyiz.
Niye basmış gibi yaptık. Bire bastık. Kırmızı kart yedik. Arkadaşlar buralar çok zararlı. Onun için çekileceğiz. Şu İnşallah bire bastık. Yapma be, 2'de çıktı. Evet arkadaşlar, ödüllerimizi toplayalım. Topladık ödüllerimizi. Bayağı ödül kapmışız ha. Yapma be, sunucuyla bağlantı kesildi. Tekrar gireceğiz arkadaşlar. İnşallah ödülümüz gitmiş. Gitmemiştir. Sunucu bağlanmıyor diyor. Hemen ben internetimi açayım şuradan. Evet arkadaşlar, açtık internetimizi. İnşallah ödüllerimiz gitmemiştir diye düşünüyorum. Bir bakalım gitmiş mi gitmemiş. Gittiyse kötü olur. Allah'ım inşallah ödüllerimizi geri verir yani. Öyle düşünüyorum. Bakalım verecek mi masam ödülleri. <coughs> Evet, kostüm paketimizi açalım. Çöp çıktı arkadaşlar. Şunu da açalım. Evet, açalım karakter paketimizi, efsane mi? Oo, yıkım orduna kart çıkardı iki tane. Evet, lafı uzatmadan geçiyorum. Evet arkadaşlar, oynuyoruz. İnşallah ilk ona kadar gideriz. Ve yıkım orduna kart çıkartabiliriz arkadaşlar inşallah. Hızlı bir şekilde geçiyorum. Sizleri seviyoruz arkadaşlar. Evet, 2'ye bastık. 2 elmas geldi. 1'e bastık. Karakter paketi nadir. 2'ye basıyorum. 3'e basalım arkadaşlar. 1'e basmış gibi yapıyoruz. 3'e basıyoruz. Evet, 4'e basmış gibi yapıyoruz. Tekrar 1'e basıyoruz. Kırmızıyı yiyoruz. Haydi be. Arkadaşlar burada da kırmızı yemememiz lazım. Verme kırmızı. Süper. İnşallah kart çıkartırız. 5 kart çıkartırız. Çıkartamadık. Neyse, sağlık olsun arkadaşlar. Topluyoruz ödülleri. Tekrar girelim. Olmaz geldi. Sıradan paket açıyoruz. Çöp çıktı. Ama olsun. Bunları da maxlarız inşallah diye düşünüyorum. Karakter paketi nadir açalım. İdare eder.